Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni dürümcü oldum. Çok heyecanlıyım. Yanımda domates ve dürüm şeyleri var. Acaba kimler kimler gelecek? Birazcık bekleyelim de öğrenelim. Çok heyecanlıyım. Hmm. Aa, merhaba hanımefendi.
Merhaba. Ben bir tane pasta istiyorum. Ama hemen olacak.
Ama pastamız yoktu ki.
Neyiniz var o zaman?
Dürümlerimiz, dürüm satıyoruz.
Tamam o zaman. Ben de domatesli dürüm isterim.
Yanına salatalık falan olsun mu?
Ama hemen olacak. Hayır.
Arkadaşlar işimiz çok zor. İlk defa böyle bir şey olduğunu görüyorum. Ay bu ne müşteri? Bütün müşteriler böyle mi gelecek ya? Bu ne biçim müşteri ya? Arkadaşlarım, bu ne biçim müşteri? Hiç böyle müşterilerim olmasını istememiştim. Ben şöyle güzel hanımefendi müşterilerim olacağını sanmıştım.
Ben zaten hanımefendiyim be.
Ay
Balon varmış.
en iyisi şuradan şunu alayım. Of, arkadaşlar vallahi de billahi de bu kadın bir
Aa, televizyon kapandı.